Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Herkesin niyetini açacağım yine fincanı. Sizleri bekletmeden de açayım. Neyse haliniz çıksın falınız diyelim inşallah. Birine karşı savaş açacaksınız. Bir veya birkaç kişiye karşı, yani bir grup da olabilir karşınızdaki. Elinizde orak gibi bir şey kaldırmışsınız. Burada size karşı hile yapan bir ya da birkaç kişi, yani hile yapan, aldatan, oyun bozanlık yapan, bu ve buna benzer şeyler yapan birkaç kişiye karşı bu yaptıklarının bedelini ödetme ve bu yaptıklarını bir daha yapamamaları noktasında hani kökten bir çözüm, kökünü kazıyacak bir çözüm bulup onlara meydan okuyacaksınız. Yani bir şekilde bir silahınız var. Onlara karşı güçlü bir silahınız var. Elinizdeki orak böyle bir şeyi temsil ediyor. Yani öyle boş, hani kupkuru bir meydan okuma değil açıkçası. Onları gerçekten korkutacak, geri adım attıracak bir silaha sahipsiniz ve bunu yapacaksınız. İki yolunuz birleşiyor. Bu biraz şöyle, yani mesela arkadaşlık ilişkiniz olan birisiyle iş de yapma, işleri de birleştirme gibi. Ya da hani zaman zaman ortak iş yaptığınız biriyle diyelim ki farklı bir şeyi de birleştirme, iş yerlerini de birleştirme olabilir. Buna benzer, yani iki yönlü bir şey olacak burada. İki yolu, iki ayrı yolu birleştiriyorsunuz ve büyüyecek. Burada bir büyüme, genişleme söz konusu. Kapsamı artıyor daha doğrusu. Evet, bir salyangoz ev almakla, yuva kurmak, evlenmekle, bu ve buna benzer konularla ilgili ya da yaşadığınız yeri sağlamlaştırma, tadilat yapma, bu tarz bir şeyler de olabilir. Yani ev, evlilik, yuva, bu tip kavramlarla ilgili güzel gelişmeler olacak. Yeni iki tane pencere açılıyor önünüzde. Yeni iki ufuk diyelim, yani yeni iki alternatif diyelim bunlara. Bu ev konusuyla, yuva konusuyla ilgili. Önünüzde hani daha önce bakmadığınız bakış açıları açılacak. İki yeni seçenek, iki yeni bakış açısı, iki aydınlık pencere açılacak önünüzde. Belki mesela daha önce istediğiniz ama yapamadığınız şeylere ulaşma imkanı doğuran iki pencere olabilir. Sadece bakış açısı değiştirme değil de, o yüzden bu anlamda güzel gelişmeler olacak. Bir ilerleme bu pencerelerden sonra, bu pencerelerin ışığıyla bir ilerleme söz konusu olacak. Sanki bir karanlık odaymış orası.
Işık almıyormuş. O yüzden o hani yuva, ev bu konularda ilerleyemiyormuşsunuz. Oraya iki pencere açılınca orası aydınlanıyor sanki. Önünüzü görebilir hale geliyorsunuz. Yani bu yeni pencereler, seçenekler sayesinde biraz hareketlenecek orası. İstediğiniz yönde adım atmaya başlayacaksınız. Daha önünüzü görebilir hale geleceksiniz. Evet, burada bir yani nasıl diyeyim, iki başlı bir şeyiniz var, gücünüz var. Sizin bir gücünüz bu. Ve gerçekten böyle bir şey gibi, hani bir pil gibi mesela eksi artı iki ucu vardır ya, buna benzer ama hani böyle negatif pozitif gibi algılanmasın yani. İki ayrı yöne kullanabileceğiniz, iki ayrı yöne akıtabileceğiniz bir gücünüz var. Bunlar kesinlikle olumlu ya da olumsuz değil, negatif pozitif değil ama konsantre olmayı gerektiren yönler diyelim. Yani mesela birisi sağsa diğeri biraz daha sol. Hani ikisini aynı anda yapma çok imkanı yok. Aslında var da birini yaparsanız diğerine akıttığınız enerjiniz azalır gibi. Yani bu gücünüzü, bu çift uçlu gücünüzü ne yönde kullanacağınız konusunda bir böyle çok kendinizi kararsız hissettiğiniz için, ne tarafa akıtacağınız konusunda karar veremediğiniz için o güç biraz içinizde patlayacak. Yani kova doluyor ve siz onu ne tarafa devireceğinizi bilemediğiniz için kova olduğu yerde taşmaya başlıyor ya da hani bir tencere gibi kapağı kapalı bir şey gibi düşünürseniz patlayacak hale geliyor. Bu defa kontrolsüz bir şekilde, yönsüz bir şekilde dört bir yana saçılacak gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir gücünüz var açıkçası, birikmiş birikmiş ama artık zamanınız da kalmamış. Bunu yönlendireceksiniz. Yani bir karar vereceksiniz. Şuraya mı gideceğim, buraya mı gideceğim? Şunu mu yapacağım, bunu mu yapacağım? Artık bir yere fokuslanacak ve bütün gücünüzü oraya kanalize edeceksiniz. Bu noktada yani artık o patlamak üzere olan tencere ya da kovanın durumundasınız. Yani patlama noktasına gelmişsiniz. Bardağı taşıracak son damla, yani o son günlerdesiniz. Son ana kadar gelmişsiniz. Artık acilen ivedilikle bir karar verip odaklanmanız gerekiyor. Evet, kaynağı belirsiz bir gelir var. Gözünüzün önünde görüyorsunuz. Birileri bir şeylerden, yani birilerine bir yerden akıyor. Akıyor görüyorsunuz ama yani bir fil hortumu, yani birkaç kişiyi suluyor. Fakat filin kendisi görünmüyor. Hortum böyle ucu bucağı yok, yani nereye bağlanıyor? Bir hani fili göremiyorsunuz, yani daha yüksekte bir yere bağlanıyor. Şimdi burada <clears throat> birkaç kişi var filin hortumu tarafından sulanan. Siz fil hortumunu şöyle takip ediyorsunuz yukarı doğru. Burada kayboluyor yani bir burun hani bir gövdeye bağlanır gibi olduğu yerde bitiyor zaten, fincan bitiyor. Ve bir file benzer hiçbir şey yok, yani bir suratı bile yok. Dolayısıyla nereden geliyor bu su? Bu hortum kimin yani? <laughs> Hani akıtıyor ama bu arkadaşlar nereden elde ediyor? Kim bunlara yardım ediyor falan. Buralarda bir dolaplar dönüyor gözünüzün önünde. Siz sadece geleni görüyorsunuz ama dolabın arkasında ne var? Yani Nasıl bir dolap dönüyor orada? Onu göremiyorsunuz. Bu durum sizi çok rahatsız ediyor. Ve yüksekten dediğim gibi aslında hani bunun gerçekten bir fil olduğunu düşünürseniz gözümüzün alamayacağı kadar büyük bir fil. Biz sadece hortumunun ucunu görüyoruz. Bu düşünce sizi çok rahatsız ediyor. Buradaki adaletsizlikten, buradaki dönen dolaptan çok rahatsızsınız ve bununla ilgili gerekiyorsa en yukarı kadar çıkacaksınız. Yani filin sırtına tırmanmaya çalışan bir karınca dahi olsanız bunu göze alacaksınız ve bu yönde bir adım atacaksınız. Çünkü yani o karınca hani gerekirse belki farklı bir şey yaparak, ısırarak, o fili depreştirerek bile bu düzeni bozabilir yani. Burada bir gücünüzü kullanacaksınız. En azından o yönde bir adım atacaksınız. Evet, gergin bir yay var elinizde fakat ok yok. Yani ok olarak ne atacağınızı bilemiyorsunuz. Gergin bir yay var elinizde. Aslında ok yerine atabileceğiniz çeşitli yapıda şeyler var diyelim. Hani böyle okların farklı farklı uçları oluyor ya, bazıları daha sivri, bazıları sivri değil. Kimi saplandığı yerden çıkmaz, kimisi kolay çıkar falan. Yani yaralamak mı, öldürmek mi? Oradaki o amaca göre değişen oklar vardır. Burada sizin de böyle elinizde gergin bir yay, ok yerine çeşitli çeşitli böyle çubuklar var. Oka da benzer şeyler değil açıkçası. Bunlardan neyi fırlatacağınızı bilmiyorsunuz. Bunlar koz diyelim. Yani bir insana karşı mesela bir teklif götüreceksiniz. Bu teklife nasıl götüreyim? Hani konuya nereden girsem kabul eder teklife. Hani birkaç noktası var diyelim. Veya birinden hani bir şey avlamak istiyorsunuz ama onu neresinden avlasam, nasıl avlasam, yani hangi silahla vursam onu, hangi yönüyle tavlasam. Böyle bir bunun kararını veremiyorsunuz açıkçası. Tabanca belimde de hangi kurşunu sıkayım buna karar veremiyormuşum gibi bir vaziyet içindesiniz. Dolayısıyla ama cephaneniz var henüz, yani birkaç seçeneğiniz var. Dolayısıyla bir tanesi olmadı, diğerini de atacak şeyiniz var. En azından hani burada tek bir tane şeyiniz yok yani. Tek atımlık bir şeyiniz yok. Dolayısıyla burada çeşitli birkaç seçenek arasından birini seçip hani joker hakkı kullanır gibi hangi jokerimi kullanayım der gibi karar verip önce hangisini atacağınızı atacaksınız. Umarım ilk seferde doğruyu seçmiş olursunuz ama değilse de diğerlerini de yapacak hala zamanınız var. Dolayısıyla bu kadar da bu sizi panikleten, bu böyle gerildiğiniz konu neyse bu kadar gerilmenize gerek yok aslında. Bu yayın bu kadar gergin olması hani daha var yani. O olmazsa daha sonra daha gergin bir şekilde başka bir silahı tekrar atabilirsiniz. Evet, kendinizi gereksiz strese soktuğunuz bir durum kısacası. Başka seçeneğiniz yokmuş gibi gereksiz strese soktuğunuz.
Evet, patlayarak açılan bir çiçek var. Çok büyük bir çiçek. Hani sanki böyle kendi içinde büyümüş, tomurcuk haldeyken içeri doğru büyümüş büyümüş yaprakları. Bir gecede birden, yani bir sabah bir kalkacaksınız böyle kocaman açılmış yapraklar. Yani her bir yaprak böyle lahana yaprağı gibi kocaman, öyle düşünün yani. Böyle içten içe içten içe büyümüş, kendi içine doğru uzanmış, böyle kıvrılmış, dürülmüş o çiçek. Dolayısıyla küçücük bir şey gibi duruyormuş. Dışarıdan bakınca hala küçücük tomurcuk, hiç açılmamış, hiç gelişmemiş, şuncacık kalmış falan gibi görünen bir şeymiş ama içeriden büyüdüğü için fark edilmemiş ve böyle dediğim gibi açılacak o dürülmüş yapraklar lahana yaprağı gibi kocaman böyle bayağı geniş bir alanı kaplayacak. Yani gerçekten bu bahçeniz olsa bahçenizin ortasında böyle ilk bakışta çok uzaktan bile görünecek bir çiçek gibi düşünebilirsiniz bunu. Dolayısıyla ortaya çıkarmadığınız, icraata dökmediğiniz, pratiğe dökmediğiniz ama kendi içinizde planladığınız, düşüncenizde planladığınız bir şey var. Hani kafada bir şey kuruyorsunuz yani dışarıya çıkartmamışsınız ama kelimesi kelimesine, harfi harfine ya da bir senaryo diyelim kuruyorsunuz. Bir plan yapıyorsunuz kafanızda. Bu çiçeğin içeriden büyümesi bu işte. Bir sabah onu dışarıya, ortaya koymaya karar verdiğinizde o öyle bir açılacak ki yani müthiş büyük güzel bir şey. Hani kolay değil böyle bir şeyi içeride yetiştirmek, kolay değil gerçekten. Hani dışarı çünkü azar azar o büyüdükçe böyle dışarı doğru açılması gerekir normal şartlarda herhangi bir şeyin. Tıpkı doğada olduğu gibi. Ama bazen nadir de olsa böyle kendi içinde birikip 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 dışarıya birden patlayan güzellikler de vardır. Dolayısıyla burada sizin böyle bir şey söz konusu. İçinizde büyümüş aslında, hani yapamıyorum, edemiyorum, açamıyorum falan diye, yetiştiremiyorum diye üzüldüğünüz bir çiçeğiniz, bir düşünceniz, bir güzel hayaliniz bir anda açılacak ve hiç de aslında kaybedilmiş bir zaman yokmuş. O aslında kendi içinde içeriden büyüyormuş. Bunu da görmüş olacaksınız. Evet, iki tane yolunuz açılıyor. Yeni açılacak yollar bunlar. Duygusal bir konuyla ilgili gibi görünüyor. Yani olmaz dediğiniz bir ilişkinin belki olması yönünde bir gelişme, böyle bir şeyler yaşanabilir. Evet, yan yana yatan iki kişi var. Ziyaret edeceksiniz. Bu mezar olabilir. Hasta yatan olabilir. İki kişi yan yana yatıyor. İkisi de şey yani muhtemelen onların da yakınlığı var. Siz de ikisini de ziyaret edeceksiniz. Böyle iki tane yatan, yan yana yatan kişi var. Evet, yani dediğim gibi bu bir mezar ziyareti de olabilir. Varsa böyle yan yana iki mezar ara ara gittiğiniz veya hasta ziyareti de olabilir. Evet, bakalım tabakta neler var.
Yukarıdan, ilahiden cevap beklediğiniz bir soru işaretiniz var. Yani sanki böyle hani Allah'ım niye ben der gibi ya da Allah'ım bana bir yol göster der gibi. Hani büyük bir soru, büyük bir soru işareti ve yukarıya yönelmiş bir soru işareti. Hani bunun cevabı herhangi birinin verebileceği bir cevap değil yani. Cevabı ilahiden istiyorsunuz. Dolayısıyla böyle büyük bir sorunuz var. El açıp yukarı hani bir şekilde cevap beklediğiniz, hani neden, niçin de olabilir dediğim gibi biraz böyle bir bu minvalde bir soru da olabilir veya beklediğiniz bir işaret de olabilir. Yani bana bir şey göster. Hani sorunun kendisi böyle belirsizlik içeren bir soru olabilir. Yani gelecek her cevabı kabul edecek türden bir soru işareti olabilir yani. Hani Allah'ım bana bir cevap ver. Lütfen bana bir cevap ver yani. Böyle bir hani belirsizlik halindeyim. Verdiğin her cevap kabulüm der gibi. Böyle yukarı yönelmiş bir sorunuz var. Cevap, işaret, bir şey bekleyen, bir kıvılcım bekleyen, yanmaya, tutuşmaya hazır bir çıra gibisiniz aşağıda. Yukarıdan bir kıvılcım, bir şey bekliyorsunuz. Evet, belirsiz yazılar var. Yani böyle tam oluşmamış harfler, sanki böyle leke leke, yani hani yazılmış bir mektubun üzerine su damlar da o böyle dağılır ya, okunaksız hale gelir. Böyle belirsiz yazılar var. Bu yazılar yani artık nasıl diyeyim, net olmayan maddeler, çok böyle hani açık seçik, belli kurallı, kaideli, çok belirgin olmayan, yani çok ölçülebilir olmayan bazı maddeler var. Bir anlaşma içindeyseniz, bir ortaklık içindeyseniz bazı şeyleri netleştirmeniz, bazı şeylerin adını koymanız gerekiyor olabilir. Böyle belirsiz gitmek yerine. Z harfi, Z harfi isminde olan, hatta bir de İ harfi, I veya İ harfi de var böyle Zeliha falan, öyle bir isim olabilir. Z ve İ harfi, evet İ noktasında gördüm. Bu harfler isminde olan bir kişi, güzel bir haber alacaksınız. Bu kişiyle alakalı, hani o kişiden gelecek bir haber de olabilir bu veya mesela o kişi hakkında bir haber de olabilir. Bu diyelim ki nefret ettiğiniz bir kişi ve onun gittiğini öğreniyorsunuz. Yani bu tarz bir şey de olabilir. Sonuçta ondan veya onunla ilgili sizi sevindirecek bir haber.
Evet, çok uzaktan yola çıkmış bir araba var. Çok uzakta henüz yeni yola çıkmış ve haberiniz olmayan bir şey de olabilir. Yani beklediğiniz birileri de olabilir. Yola çıktılar biliyorsunuz da olabilir. Henüz haberiniz yok da olabilir. Ama bir araba çıkmış uzaktan ve çok uzun bir yol kat ederek size geliyor. Evet, güzel, iyi bir niyetle geliyor. Yani bu böyle yurt dışından falan araçla gelen birileri olabilir. Yani epey yolları var. Burada da bakın V, L harfleri çıkmış. Yani siz tamamlayın. Veli olur, Vildan olur, ne olursa artık V harfi, L harfi çok aydınlık çıkmış ve bir yola bağlanıyor bu V. Muhtemelen kişinin baş harfi, isminde L de var. Şuradan bir yola bağlanıyor. Bu yol belli bir süre yatay gidip sonra dikey bir yükselişe geçiyor. Bakın çok hızlı bir yükselişe geçiyor. V ve L harfleri. Şimdi bu V harfi kişiden gelecek güzel bir haber, güzel bir teklif olabilir. Onunla ilgili bir durum olabilir. Belki mesela bir ilişkiniz olabilir bu kişiyle, bir ortaklığınız olabilir. Bu ilişki ya da ortaklık ya da bu teklif neyse belirli bir süre kabul ettiğiniz takdirde belirli bir süre düz gidip sonra böyle birden güzel yönde, olumlu yönde yükselmeye başlayacak bir yolun başında, böyle bir yolun bağlantısını oluşturuyor. Böyle bir yola sizi sevk ediyor. O yüzden güzel, eğer böyle bir kişiden teklif vesaire alırsanız değerlendirin. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.